İstanbul'da dönüşüme giren riskli yapılarda daire başına kira yardımı yapılıyordu. Devlet kira ve taşınma yardımında artışa gitti. İşte güncellenen yeni rakamlar.
Bu kentsel dönüşümün gerçekleşmesi için devlet bu tür kampanyalarla vatandaşı destekliyor.
Dairesi dönüşüme giren ev sahiplerine devlet tarafından kira desteği yapılıyordu. Yeni yılla birlikte kira yardımında artışa gidildi. İstanbul'da geçtiğimiz yıl daire başına yapılan 3500 liralık aylık kira yardımı 5500 liraya çıkarıldı.
Birçok emekli büyüğümüz böyle işte babadan dededen kalma evlerde yaşıyor. Dolayısıyla kiraya çıktığı zaman o kirayı karşılayacak bir destek de devletten geliyor.
İstanbul için kira yardımı aylık olarak 5500 lira oldu. İstanbul dışında başta Ankara, İzmir, Antalya olmak üzere diğer büyük illerde de kira artışına gidildi. Eski rakam 3000 liraydı. Şimdi artık kira desteği 4500 liraya yükseldi. Bu iller dışında küçük illerde de yine kira yardımı arttı. Eskiden 2000 ile 2500 lira olan o kira yardımı aylık 3000 ile 3750 liraya yükseldi. Devletin kira desteği eğer bina çürükse 18 ay boyunca devam ediyor. Riskli alanlardaysa kira yardımı 48 ay. Ev sahipleri işte bu aylık olarak kira desteğini alırken yine kiracılara da devlet tarafından bir destek veriliyor. Öyle ki kiracı evi boşalttıktan sonra iki kira bedeli kendisine bir defaya mahsus olmak üzere ödeniyor. İstanbul'da taşınma yardımı 11 bin lira olurken Ankara, Antalya, Bursa ve İzmir'de taşınma yardımı 9 bin liraya yükseldi. Diğer büyük şehirlerde de 7500 lira. Ne kadar kentsel dönüşümde kredi veriliyor bankalar tarafından?
Her bir bağımsız bölüm için 1 milyon 250 bin liraya kadar kredi desteği veriliyor. 0,70 faiz oranı ve 10 yıl vadeyle. Evde bakım parası 7.619 lira oldu. %70 ve üzeri engeli olanların da 4.202 liraya kadar çıktı maaşlar.